Mimarlardan Eğitim Hamlesi. Kütahya'da mimarlar ve mühendislere D1 bina akustiği eğitimi düzenlendi. 20 mimar, inşaat ve makine mühendisinin katıldığı eğitim 7 Aralık'ta sona erecek. 9 gün sürecek eğitimin sonunda yapılacak olan sınavda başarılı olanlara sertifikaları verilecek.
Mimar Odası olarak bina akustiği kursu düzenledik. Yaklaşık olarak 20 kursiyer katıldı. Bu katılan kursiyerlerin yaklaşık 12 kişi mimar, bunun dışında inşaat mühendisi ve makine mühendislerinden oluşuyor diğer kursiyerler. Tabii bu kursu düzenlerken fizik mühendisliği odasından da yardım aldık.
Odasında.
Birlikte düzenledik. Hocam o konuda size bilgi verecektir.
Ben Ekrem Poyraz, Fizik Mühendisleri Odası Eğitim Koordinatörüyüm. Ve bu gürültüyle ilgili ve gürültünün önlenmesiyle ilgili her türlü eğitimi Fizik Mühendisleri Odası olarak veriyoruz. Yaptığımız kurs 2018 yılında çıkan bir yönetmelik kapsamında yapılıyor. Yeni yapılan her türlü yapıda artık mimari projeninle birlikte bina akustiği, mimari projenin yanında akustik proje veya akustik rapor verilme zorunluluğu var. Ve bu akustik projeyi ise bu sertifikayı alan mimar, inşaat mühendisi, fizik mühendisi, elektrik mühendisi, makine mühendisi ve akustik mühendisler alabiliyor. 9 günlük bir eğitim bu. Bu eğitimin sonunda da bir sınav yapılıyor. Başarılı olanlara sertifika veriyorlar. Bu sertifika sahibi olanlar da yeni yapılan binalarda akustik projeyi hazırlayabiliyorlar. Akustik projede dışarıdan gelen çevresel gürültüyle ilgili önlemlerin nasıl alınacağı, ayrıca da bina içinde de yani komşuluk ilişkisi dediğimiz yandan, yukarıdan, aşağıdan gelen gürültülerin de nasıl önlenmesi gerektiğini anlatıyoruz. Bir mühendislik projesidir bu ve de burada önemli olan yaşayan insanların ruh ve beden sağlığının sağlanabilmesidir.
Doçent Doktor Vural Emir Kafadar, Gaziantep Üniversitesi Fizik Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim ben de. Fizik Mühendisleri Odası'nın düzenlemiş olduğu bu kurs kapsamında, D1 sertifika programı kapsamında temel akustik ve sesle ilgili bilgileri aktarmaya çalışıyorum. 3 günlük süre boyunca buradayım, kursun birinci bölümünde. Genel olarak ses nedir? Ses bir ortamda, kapalı ortamda ve atmosferde nasıl yayılır? Sesin özellikleri nelerdir? Akustikle ilgili temel parametreler, ölçüm parametreleri, çevresel gürültünün ölçümüyle ilgili temel parametreler nelerdir? Nasıl hesaplamalar yapıyoruz? Logaritmik işlemleri nasıl kullanıyoruz? Bunlarla ilgili bölümlere aktarıyorum kursiyerlerimize.